Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar, yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Yalı Çapkını'nın 91. bölüm sonu öyle bitmişti ki herkes çok heyecanlı çünkü Seyran, Ferit ve Suna vurulmuştu. Yalı'nın silahlarla taranmasından sonra Yalı'da neler olacağını ve kimlerin yaralanacağını, kimlerin öleceğini ise herkes merak ediyor. Herkes Suna'nın diziden ayrılacağını söylüyor. Seyran'ın ise yaralı olarak yoğun bakımda tedavi göreceği gelen bilgiler arasında. Bundan sonra Ferit ise psikoloğa gidecek arkadaşlar. Ve Gülseren Budayıcıoğlu'nun bundan sonra diziye dahil olacağı gelen bilgiler arasında. Şimdilik bu bilgilerin ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Fakat ilerleyen bölümlerden kamera arkası görüntüler sizlere anında iletilecek ve sizler de neler yaşanacağını bileceksiniz. Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.